Selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün aylar yıllar sonra video çekmek istedim. Şöyle kulaklığı takayım hemen.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Yoksa ses alamıyorum kulaklık takmadan oyundan ya. Garip bir şekilde. <clears throat>
Düşmanlar 5 saniye sonra alanına ulaşacak.
Çok güzel.
Hepsini ez ve geç.
Kulaklığı taktım. Karşı pike bakalım şöyle.
Minyonlar doldu.
Matilda, Popol, Helcurt, Valentina ve Julian. Bizim pik daha iyi. Ama şu karşı pikteki Helcurt korkutuyor ya. Bizim Estas'ta bir dakikacık, bir dakikacık çok fazla değil Afrika kalmış. Ses çok mu fazla? Şöyle yeterli, güzel. Matilda ne girmiş? Aegis girmiş. Popol. Popol da kalkan girmiş. Burayı alamayabilirim bu arada. W ne alakaysa artık. Hadi. Hadi hadi de helal, güzel. Burayı oynadık. Çok güzelsiniz takım. Mükemmel oldu burası. Last vuruşları alayım şuradan minyonlardan. Aslında ayakkabı almadan önce item çıksaydım çok daha iyi olurdu. Elim çok soğuk. <laughs> Yaklaşık bir haftadır, iki haftadır falan oyun oynamıyorum. Hani direkt oyun oynamıyorum abi. Mecaz anlamda da değil. 3 haftadır falan video atmıyorum. Vay be hocam. Çok eskimişiz biz. Meta'yı da bilmiyorum ha. Öyle Lancelot aldım. Bir video çekeyim diye. Hafif sokakta vardı. Kasılsın diye. Güzel.
Katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Çok gereksiz bir Q attım. Yengeci alsaydın senin için çok daha iyi olacaktı Helcurt. Hem kill alamadı, hem asist alamadı, hem de boşu boşuna geldi yani. Genge çok boştu. Yaptığı şey çok yanlıştı Helcurt'un bence. Ben bunu alabileceğimi düşünüyorum ya. 500 gold bir diff'im var şu an. 4 olamamış Ghost'un. Hemen şuradan ultiyi attım. Güzel.
Takımın kaplumbağayı katletti.
500 gold diff'im devam ediyor. Mid farm'ımı ittim şöyle.
Geri çekil.
Orada ölmeyin kanka. Güzel. Adamsınız. Şurada mı?
Düşman katledildi.
Değil. Buraya doğru gelen biri vardı. Kimin olduğunu görmedim fakat büyük ihtimalle Matilda'ydı. Çünkü tanktı. <clears throat> Arkadan tavşanların sesi geliyorsa kusura bakmayın. <laughs> Oynuyorlar kendi etraflarında böyle.
Q'yu atmak zorundayım yoksa ölürdüm orada. Yani kötü kaldı sanki ya. Güzel. Birebir bir takas, şuradan Q'dan sekebilir miyim? Şöyle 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 sektim. Çok güzel. Mükemmel oldu burası. <laughs> Sesler geliyor arkadan var ya. Umarım video gelmiyordur ses. Altındaki talaşları şey yapıyorlar böyle. Kazıyorlar. Tabii doğaları gereği. İçgüdüleri olsun. Onları buna yönlendiriyor diyebilirim. Kanka bunu oynarız biliyor musun? Bu neye güvenip geldi ki böyle? Çok saçma bir şekilde geldi. Hani sadece kalkanım var. Hatta kalkanım bile yok. Keşke gelmeseydin. <laughs> Ama neyse bizim için iyi oldu. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Flash attı. Güzel. Kimin ultisini almıştı? Büyük ihtimal. Güzel. Keşke dönmeseydim. W'yu güzel bir şekilde atarsam kill'i de alırım diyecektim. Bizim Bruno aldı kill'i. Çok bir şey fark etmiyor. Buradan 7 asistimiz var bu arada. Güzel oyun. Güzel başladık maça. Eğer böyle devam edersek çok fazla sürmeyecek maç. Maksimum böyle bir 10 dakika sürer. Ama buradan cıvıma ihtimalleri de var bak. Genel olarak böyle şeyler de olabiliyor biliyorsunuz. Mesela bu kadar öndeyken maçta verilebiliyor yani. Mesela Bruno'nun şu an yaptığı şey satış hocam.
Yoldayım.
O adamsın lan Ghost'sun. Helal lan sana. Mükemmelsin sen. Turtle alıyorlar.
Kaplumbağaya sal.
Şöyle geldim Turtle'a. Güzel. Turtle'a gelebileceğini düşünmüyorum. Güzel. Bu arada Helcurt'u da düşmüş bizim Yuzong. Bu da ölür. Çok güzel. Çok kötü bir ulti attı. W attım orada ya. Kill bende kalabilirdi. Biraz geç atmam gerekiyordu. Fakat kill için değil de. Ya adam ölsün diye attım ya. Hiç böyle uğraştırmasın bizi diye. Güzel. Bu farmı itip de buradan defolup gideceğim hocam. Uuu, hasara bak. %30 hasar tanka.
Takımın bir kule yıktı.
<clears throat> Bitmeyen savaşı da alalım. Bunu keseriz. Estes'in ultisi var da. Çok arkadan gitti be. Bir tık daha geride olmalıydı. Onu alayım ben kanka. Red'e doğru gidebiliriz. Gelin gelin. Red'e gidelim gelin. Bruno öldü bizim. Helcurt'un Red'le alakası yok. Hatta şuradan gel Popol'u keselim. Ondan sonra gidelim Red'e.
Güzel. Bu arada ulti niye değmedi? Onu anlayamadım. Ulti hasar atmadı. Garip bir şekilde. Neyse, kestik mi kestik. Gold'da en çok Yuzong lan. Vay. Sen de öldün gibi kanka bir tık. Dönüp onu kesebilir miyim? Bakıyorum da farm yok. Blue da bitmiş. Hiç gerek yok. Risk atmayayım da doğru döndüm. Ultisi. Bruno'nun ultisini aldı. Aa, köpeğinden sekebilirim lan. Güzel. Benim hedefim orada Valentina'ydı fakat <laughs> önüme böyle Matilda çok saçma bir şekilde çıkınca dedim ki Matilda'yı keseyim. Boş ver Valentina'yı. Valentina da hiç ölmemiş bu arada. Yuzong güzel bir taşlaştır attı. Ölmesin Yuzong. Kesin o zaman adamsın ama Yuzong kötü oynadı ya bir tık. Oo helal. Onu da kessin. Hadi be, kalkan aldı. Kalkan almasaydı onu da kesiyordu. Geldim kanka, devam devam. Ondan Matilda ne yapıyor? Ölüyordum lan. O kadar hasar beklemiyordum.
Bir kuleyi yıktın.
Matilda bot mu? Niye böyle oynuyor? <laughs> 5 troll.
Kule yıktı.
Ay ya. Çok güzel ama ölmeyeyim. Ölmeyeyim kanka, ölmeyeyim. Heh. Devam. Lan devam edeydin ya. Bir tane daha vur. Çok güzel. Q ile kaydım. Neredesin Helcurt? Helcurt görünürde yok. Ama mid'teymiş.
Savaş büyüsü beklemedi.
Buraya oynayabilir miyiz ki? Bir hasar verip çıktım öyle. Çok fazla bir şey yapamazdım zaten. Güzel. Ormanları dönmeye devam edelim. Oradan sonra Lord alırız.
Lord'a saldır.
Bu arada Ghost'un skill'leri bence çok daha iyi olmuş ha. Daha hızlı. Daha güzel. Ama Kof skin'i için hangisi daha iyi diye soracak olursanız bence eskisi daha iyiydi. Bir ölümsüzlük alalım. Hafif KDA'yı oynayalım ya. MVP biz olalım hocam. Başkası, başkası almasın. Ay 45 can.
Takımın lordu katletti.
Şurada bekliyor diye düşünüyorum. Yokmuş kimse. Valentin orada, Popol orada. 3 kişi orada hocam. Yavaş yavaş geliyorum oraya doğru. Çok kötü bu ulti. Çok kötü bir ulti Valentina'dan. Valentina bot gibi oynuyor ya.
Aa, öldün sen. Farmlardan sekip seni keseceğim. Ulti attı. Ya bunu yapacaktı ya da ölecekti yani zaten. Bir tık saçma oldu bence. Hadi öl öl öl. Ha, güzel. 4, 3, 2, 1. <laughs> Tek attık lan. Keşke onu bana salsaydım. Neyse. Bitiririz biliyorsunuz mu? Girdim. Çok güzel. Ghost'un öldü bizim ya. Oraya devam etmemiz saçma olur arkadaşlar. Çıkın da kuleleri açalım. Atladı kule bak. Kanka bence çıkın. Ama güzel hasar veriyor bizim Bruno. Tek atan bir Bruno'muz varmış. Onu unutmuşuz ulan, buradan maç bile bitebilir biliyor musunuz? Güzel. Şöyle dedi, kuleyi dodge'layalım. Evet. Maç böyle bitiyor arkadaşlar. Bence çok güzel bir maçtı ya. Lancelot'un meta olup olmadığını bilmiyorum fakat güzel hasarı var yani. Hala hasarı iyi. Nerflendi gibi böyle bir muhabbetleri duydum da 10 puan veriyor. Hala Mystic 5 olduğum için. Chat banı mı yedim ben? Oğlum ben nasıl chat banı yedim lan? Bu arada MVP de oluyoruz. Hiç ölmeden 21 kile katkıda bulunuyoruz. Çok güzel. %28 hasar. %20'de hasar yemişiz. 190, 110'dan sonra hasar yiyen. En çok biziz. KDA'da da en üst biziz. Bence gayet güzel bir maçtı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra böyle video atmaya devam edeceğim. Yani <laughs> böyle umuyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.